Sabahattin Ali 25 Şubat 1907'de o dönem Edirne vilayetine bağlı Gümülcine Sancağı'nın Eğridere kazasında dünyaya gelen Sabahattin Ali, babası Piyade Yüzbaşısı Selahattin Ali Bey'in görev yerlerinin sık sık değişmesi dolayısıyla ilk öğrenimini İstanbul, Çanakkale ve Edremit'in çeşitli okullarında tamamlamıştır. 1921'de Edremit'e göç ettiklerinde bölge Yunan işgalinde olduğu için ailesiyle birlikte çok zor günler geçirmiştir. İlkokuldan sonra parasız yatılı olarak Balıkesir Öğretmen Okulu'na girmiş ve 5 yıl kadar burada okumuştur. Daha sonra İstanbul Öğretmen Okulu'na geçip oradan mezun olur. Bir yıl kadar Yozgat'ta ilkokul öğretmenliği yapar. Ne var ki Sabahattin Ali Yozgat'ı sevemez. Yapıtlarında da şiddetli biçimde göreceğimiz toplumsal düzenin dışına çıkma arzusu, özgürlüğe, hakikate ulaşma çabası, varoluş sorunsalı, yalnızlık, yabancılaşma burada kendini şu mektupla gösterir. Burası beni muhakkak çıldırtacak. Ne basit muhit ya Rabbi. Düşün kardeşim, konuşulacak bir insan bile yok. Hepsi alelade, hepsi dümdüz. Memleketin civarı hep bozkır, gözünün alabildiği kadar çıplak dağlar uzanıyor. Sabahattin Ali kendine sürgün Yozgat günlerinin ardından Milli Eğitim Bakanlığı'nın açtığı sınavı kazanır ve Almanya'ya giderek 1928-1930 yılları arasında orada okur. Aynı sıralarda profesyonel yazı yaşamına şiirle, daha sonra da öyküyle başlar. Burada Nazım Hikmet'le tanışır, yurda döndükten sonra da Orhaneli İlkokulu öğretmenliğine atanır. Aydın ve Konya Ortaokullarında Almanca öğretmenliği yapar. Bir arkadaş toplantısında Atatürk'ü yeren bir şiir okuduğu iddiasıyla 1932'de tutuklanarak bir yıla mahkum edilir. Konya ve Sinop cezaevlerinde yatar. Cumhuriyet'in 10. yıl dönümü dolayısıyla çıkarılan af yasasıyla özgürlüğüne kavuşur. Ne var ki Ankara'da dönemin bakanlarından Hikmet Baykur'dan işine geri dönebilmesi için eski fikirlerinden vazgeçmiş olması gerektiğini cevabını alınca Varlık dergisinde Benim Aşkım adlı şiirini yayınlayarak Mustafa Kemal Atatürk'e bağlılığını göstermeye çalışır. Sabahattin Ali'nin kaleminden Hapishane Şarkısı adlı şiirler çıkmış, Göklerde Kartal Gibiydim ve Aldırma Gönül bugün her dilde ve gönülde yer eden nameler olarak bestelenmiştir. Cezaevinden çıktıktan sonra Ankara'ya giden Sabahattin Ali Bakanlık Neşriyat Müdürlüğü'ne atanır.
Yine aynı yıllarda Ankara 2. Ortaokulu'nda öğretmenlik yapar. 1935 yılında Aliye Hanım ile evlenir, ardından da 1936'da askere alınır. 1937 Eylül ayında ise kızı Filiz Ali dünyaya gelir. İlk kitabı Kuyucaklı Yusuf'u 1937'de kaleme alır. Sabahattin Ali ilk kitabı Kuyucaklı Yusuf'u asılsız bir ihbar nedeniyle hapis yattığı zaman diliminde biriktirdiği malzemeler ve Anadolu'nun çeşitli yerlerinde yaptığı öğretmenlik deneyimleri ışığında 1937'de kaleme alır. Dönemin Batı etkisiyle yazılan eserlerinin arasında Kuyucaklı Yusuf toplumsal konuları ele alması açısından çok önemlidir. Hatta roman oldukça anarşist bulunup 14 Haziran 1937'de toplatılarak aile hayatı ve askerlik aleyhinde olduğu gerekçesiyle mahkemeye verilir. Sabahattin Ali, Kuyucaklı Yusuf'un yayınlanmasının ardından 1940 yılında tekrar askere alınır ve askerliğini yaptıktan sonra Ankara Devlet Konservatuvarı'nda 1945'e kadar Almanca öğretmenliği yapar. 1940 yılında ise İçimizdeki Şeytan'ı yayımlar. İçimizdeki Şeytan, dönemin devlet dairelerinde süregiden yolsuzluğu açıkça dile getirdiğinden ve aydınların gerek hane içi gerekse hane dışı tehlikeli ve ikiyüzlü ilişkilerini, onların karanlığını sergilediğinden dönemin milliyetçi kesiminin Fehmi Safa, Necip Fazıl Kısakürek ve özellikle de Nihal Atsız'ın tepkisini çeker. Biz istiyoruz ki bu memlekette yapılan her iş 3-5 kişinin çıkarına değil, bu toprakları dolduran milyonların yararına olsun. Herhangi bir karar alınırken İzmir'deki ortak tüccar, İstanbul'daki ahbap milyoner değil, bu kararların altında beli bükülen, çoluk çocuk inleyen yığınlar göz önünde tutulsun der Sabahattin Ali. Nihal Atsız, Orhun dergisinde Başbakan Şükrü Saraçoğlu'na açık mektup yazısında komünistlerin devlet dairelerine kadar sızdığını dile getirir. Ona göre bu komünistlerden birisi Sabahattin Ali'dir ve Hasan Ali Yücel tarafından korunur. Sabahattin Ali o dönemde milliyetçilerin hedefi haline gelir. Hatta Nihal Atsız 1940 yılında Orhun dergisinde İçimizdeki Şeytanlar adıyla kaleme aldığı hayli saldırgan yazısıyla Sabahattin Ali'nin romanına tepkisini dile getirir. Atsız'ın kendisi hakkında yazdığı hakaret dolu yazıya dava açan Sabahattin Ali, yine aynı kesimin destekçilerinden aşırı tepki ve tehditler alır. Sonradan davayı kazanmasına karşın tepki ve tehditlerden bir türlü kurtulamaz. Aynı dönemlerde tehditlerin sürdüğü zaman diliminde işinden çıkarılır. Sabahattin Ali 1945'te İstanbul'a giderek gazetecilik yapmaya başlar. Kürk Mantolu Madonna, Sabahattin Ali'nin 1943 yılında kaleme aldığı romanıdır.
Berlin'de geçirdiği 2 yıllık öğrencilik yıllarından esinlenerek yazmış olabileceği düşünülür. Roman, bankadaki işinden çıkarılmış anlatıcının sınıf arkadaşının çalıştığı fabrikada işe başlamasıyla açılır. Ardından anlatıcının küçük ve dar memuriyet dünyasının ilkin sıradan bir insan olarak gördüğü Raif Efendi'yi tanıtmasıyla devam eder. Raif Efendi hem tanıtılışıyla hem o hummalı ateşli hastalığıyla hem de ölümüyle ve ardında bıraktığı Berlin anılarıyla dolu Maria Puderli defteriyle Türk romanının belki de en özgün karakteri olarak ortaya çıkar. Raif Efendi'nin içine kapanık yaşamını dile dökemeyip günlüğüne aktardığı Berlin'de bir resim galerisinde rastladığı kürk mantolu kadın portresinin ve o portrenin ressamı Maria Puder'in büyük ve tutkulu aşkının anlatıldığı bu roman, Sabahattin Ali'nin herkes tarafından tanınmasına neden olacaktır. Bu arada meşhur Marko Paşa'nın da yayımlanma süreci başlar. 1946 yılında yayına başlayan Marko Paşa için Rıfat Ilgaz'ın Sarı Yazma kitabında da dile getirdiği sözler şunlardır. Kadromuz iyiydi. Patronlarımız başka patronlara benzemezdi. Zaten ikisi bir arada pek az bulunabiliyorlardı. Hapiste olmadığı zaman Sabahattin Ali ile Aziz Nesin'le idare yerimizde bir aradaydık. Türk basın tarihinin en yüksek tirajlı yayınlarından olan haftalık mizah dergisi Marko Paşa'da Sabahattin Ali başyazar, Mustafa Mim Uykusuz'da çizer görevini üstlenir. Aziz Nesin'in de kadroya katılmasıyla ve diğer bütün yazı işlerinin üstlenmesiyle birlikte Türk basınında yeni bir dönem başlar. Toplumcu ve gerçekçi halk mizahıyla ironik ve düşündürücü bir dile sahip olan Marko Paşa, o dönemlerin adeta ana muhalefeti haline gelir. Özellikle toplatılmadığı zamanlar, çıkar ya da yazarları hapishanede olmadığı zamanlar etkin bir muhalefet odağı olur. Gazetenin halk tarafından çok sevilmesi ve muhalefetinin yarattığı endişeye karşı tepkilerin de ardı ardına davalara dönüşmesine yol açar. Bu nedenle gazeteyi yayımlayanların başı hep derttedir. Sabahattin Ali ve Aziz Nesin ya mahkeme kapılarında ya da hapishanede geçirirler günlerini. Sabahattin Ali burada yazdığı bir yazısından dolayı 3 ay hapis yatar. Rıfat Ilgaz için de durum aynıdır. Sabahattin Ali bütün bu davalar ve hapishane sürecinde oldukça yıpranır. Ali Baba dergisinde yayımladığı Ne Zor Şeymiş başlıklı yazısında içinde bulunduğu durumu şöyle dile getirir. Çalmadan, çırpmadan bize ekmeğimizi verenleri aç, bizi giydirenleri donsuz bırakmadan yaşamak istemek bu kadar güç, bu kadar mihnetli, hatta bu kadar tehlikeli mi olmalıydı?
Sabahattin Ali, Marko Paşa dergi ve gazete günlerinin ardından 1948'de Zincirli Hürriyet'teki bir yazısı yüzünden Paşa Kapısı cezaevinde 3 ay yatar. Çıktıktan sonra zor günler geçirmeye başlar. İşsizdir. Yazacak yeri yoktur. Çok sıkıntı çeker. Bu yüzden yurt dışına kaçmaya karar verir. Pasaport almak ister ancak alamaz. Hapishane arkadaşlarının yardımıyla Bulgaristan'a kaçmak ister. 31 Mart'ta hapisteyken tanıştığı Berber Hasan Tural'ın bulduğu Ali Ertekin aracılığıyla kaçarken vurulur. Ordudan atılmış olan bir astsubay olan Ertekin, geçimini yurt dışına adam kaçırmakla sağlar. Öte yandan Milli Emniyet Hizmeti Riyaseti adına ajanlık yapmaktadır. Resmi açıklamalara göre Ertekin, milli hislerini tahrik ettiği için Sabahattin Ali'ni başına sopa vurarak öldürür. Ölü bedeni 2 Nisan 1948 tarihinde Bulgaristan sınırında şaibeli bir şekilde bulunur. Bundan sonra 28 Aralık 1948'de tutuklanan Ertekin, Kırklareli Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanır. Yaptırımı 18-24 yıl olan adam öldürme suçundan 15 Ekim 1950'de milli hisleri tahrik gerekçesiyle cezası indirilerek 4 yıla hüküm giyer. Sabahattin Ali'yi öldürdüğünü itiraf eden ve Milli Emniyet mensubu olduğu iddia edilen Ali Ertekin 4 yıla hüküm giyer. Fakat birkaç hafta sonra çıkarılan aftan yararlanarak serbest kalır. Ancak yazarın yakın çevresi ise Sabahattin Ali'nin Kırklareli'de Milli Emniyet tarafından sorgulanırken işkence sonucu öldüğü ve Ertekin'in paravan olarak kullanıldığını iddia etse de bu hiçbir zaman kanıtlanamaz. Sabahattin Ali ise geriye kızı Filiz'i, eşi Aliye'yi, 3 roman, 10 öykü ve 2 şiir kitabı bırakmıştır. Ölümünün ardından bulunan çantasında ise Balzac'ın bir romanı, Pushkin'in bir romanı, saat, gözlük ve Aliye Hanım'ın bir fotoğrafı çıkmıştır. Bu ölü toprakların üstünde hiçbir şey ölmek ve öldürmek kadar kolay değildir. Sabahattin Ali.